Müşrik ne demektir? Kur'an'da çok geçiyor. Müşrik ne demektir? Bunun manasını açıkla, sohbete devam edeyim dedim. Vallahi açıklayamadı. Sadece şu kadar dedi. Allah'ı inkar edene müşrik denir dedi. Yanlış bir cevap. Bakın 50 yıldır namaz kılıyordu fakat müşrik kimdir tanımamış. 50 senedir camide namaz kılıyor hacı kardeşim. Şirkin mağlup edildiği Mekke'ye defalarca hacca gitmiş fakat müşrik kimdir vallahi bilmiyor. Allah'ı inkar edendir diyor. Hepiniz biliyorsunuz ki bunları bilmek farz-ı ayındır. Malumunuz İslam'da ilim iki sınıftır. İki sınıf ilim var. İki çeşittir yani, üçüncüsü yoktur. Farz-ı ayın ilimler, farz-ı kifaye ilimler. Farz-ı ayın ilimler biliyorsunuz herkes tarafından tahsili ve elde edilmesi her kişiye, kadına ve erkeğe farz olan ilim. Talebül ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslime. Hadisi bunu beyan ediyor. Buna farz-ı ayın ilimler. İşte müşrik kimdir? Bunu bilmek farz-ı ayındır. Kadına da erkeğe de. Mümin kimdir? Bilmek farzdır. Münafık kimdir? Bilmek farzdır. Küfür nedir? Şirk nedir? Dalalet nedir? Hidayet. Bütün bu kelimeler birer mefhum, birer kavram. Bunları bilmeden namaz kılamayız ki. Bunları bilmeden hacca gidemeyiz. Beytullah'a gidemeyiz. Nasıl ki döviz temin etmeden hacca gidemezsin, bu bilgileri elde etmeden de hacca gidemezsin. Gidersin ama bir şeye yaramaz. Müşrik kimdir? Allah'ı inkar edendir dedi. Vallahi yanlış bir cevaptır. Müşrik Allah'ı inkar eden değildir. Ne olur şurayı bir anlayalım. Kıyamet kopuyor Türkiye'de. Zihinlerde, beyinlerde kıyametler kopuyor. Memleket uçurumun kenarına geldi. Bugün geçen cumada dersim buydu. Ve küntüm ala şefa hufretin minen nar. Kur'an'ın şu teşbihine bakın. Ve küntüm idiniz ala şefa hufretin minen nar. Ateşten bir uçurumun, bir çukurun kıyısında idiniz diyor. Aynen bugün o hale geldik. Hepimiz hufra, hufra demek Arapça çukur demek, uçurum demek. Minennar, ama öyle bir uçurum ki ateş. Bir tekme vursalar gideceğimiz yer uçurumdur ve içi de ateşle doludur. Çıkmak mümkün değil. Bu hale geldi memleket. Korkunç kelime ve kavram kargaşası var. Bakın hepimiz biliyoruz, görmedik ama Kur'an ve sünnet bize tanıtmıştır. Ebu Cehil müşrikti. Ebu Cehil biliyoruz, müşrik.
Niye? Çünkü Ebu Cehil Allah'ı inkar etmiyor. Bu noktaya biraz fazla temas edeceğim. Bu açıdan mazur görünüz. Ebu Cehil ile, daha doğrusu Mekkeli müşriklerle alakalı Kur'an'da onları bize tanıtan birkaç ayet var. Hepsini okumayacağım. Bir tanesi şu, biliyorsunuz. Resul-i Zişan Efendimiz'e Rabbimiz şöyle hitap ediyor. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard leyekulunna Allah. Hepimiz biliyoruz bu ayeti. Habibim, Resulüm, sen Ebu Cehil ve adamlarına, Mekkeli müşriklere sorsan ki men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsaydın, cevaben aynen şunu söyleyecek. Leyekulunna Allah, cevapları Allah yarattı demek olacaktı. Bakın Ebu Cehil Allah'ı tanıyor. Allah'ı biliyor. Allah'ı tasdik ediyor. Gökleri yaratan Allah'tır diyor. Yeryüzünü yaratan Allah'tır diyor. Yani gökleri ve yeri yaratan Allah'tır diyen bir insan Allah'ı inkar ediyor olabilir mi? Olamaz. Kabul ediyor. Peki daha niye bu küfür, daha niye bu şirk nereden çıkıyor? Hepiniz biliyorsunuz. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyordu Ebu Cehil ve adamları, arkadaşları. Lakin Allah'ın hüküm koymasını, memleketin idaresi, insanların idaresi, insanlarla insanların arasındaki münasebetlerin tanziminde Allah karışmasın diyordu. İstediğimiz kadınla evlenelim, istediğimizle boşanalım, istediğimizi yiyelim, istediğimizi içelim. Allah bizim harekatımıza, sekenatımıza, siyasetimize, idaremize, ticaretimize Allah karışmasın diyordu. Yani tek kelimeyle izah edeyim. Ebu Cehil ve adamlarının büyük müşrik bunlar. Müşriklerin başı, müşriklerin babaları bunlar. Ebu Cehil demek Ebu Şirk. Şirkin babası bunlar. Tek kelimeyle Ebu Cehil ve adamları diyorlardı ki Allah yaratmaya karışsın ama yönetmeye karışmasın. Allah yaratıcı olsun, insanları yaratıcı olsun ama Allah yönetici olmasın. Yaratmaya karışsın, yönetmeye karışmasın. Bakın, aynen bu inançta, bu düşüncede olduğu içindir ki bir yaratıcı Allah, bir de yönetici Allah kabul etmekle iki Allah telakkisiyle müşrik sıfatını kazanıyordu. Çünkü müşrik kelimesi şirk kelimesinden geliyor, biliyorsunuz şirk. Şirk kelimesi de şirket kelimesinden geliyor. Bakın millet olarak, cemaat olarak şirket kelimesini biliyoruz. Ne demek şirket?
Bir kişinin yanına bir ortak daha koyarsan ne olur? Şirket olur. Bir Allah'ın yanına bir Allah daha koyarsan buna da şirk deniyor. Allah'a eş koşmak. Allah'ın yanına bir Allah daha koymak. Bu da ne oluyor? Bir tanesi yaratan Allah, öbürü de yöneten Allah. İki tane ilah telakkisi var. Böyle düşünen, Kur'an-ı Kerim bunu şiddetle, hepiniz yine ayet-i kerimeyi biliyorsunuz. La tettehizu ilaheyn isneyn. Bu ayeti girip okuyalım kitaplardan.